Arkadaşlar merhaba. 200 sayısının %20'sinin %30'u kaçtır? 200'ün %20'sini bulalım önce. Ne gelecektir? 40. Bunun %30'unu istiyor senden. Ne gelecektir cevap? 12. Bahattin dedesinin bayramda verdiği 200 TL harçlığın önce %25'ini sonra kalanın %30'unu harcayıp geri kalanını kumbarasına atıyor. Önce 200'ün %25'ini bulalım hep beraber. Ne gelecektir? 4'te 1'i 50 TL'sini harcamış. Sonra kalanın diyor. Geriye 150 TL'si kaldı. Bunun %30'unu harcamış. Hemen harcayalım. Bir 45 TL daha harcadı. Bahattin kumbarasına kaç TL atmıştır? 95'ini harcadım. 200 eksi 95'ten cevap 105'tir. Simitlerin %20'sini satan bir simitçi 18 tane daha simit satarsa simitlerin %35'ini satmış olacaktır diyor. Simitçinin toplam simit sayısına 100x diyelim. Önce 20x'ini sattı. Bunun üzerine 18 tane daha satarsa bütün simitlerin %35'ini satmış olacakmış. 100x'in %35'i 35x'tir. Aldım bunu buraya. 18 eşittir 15x gelir. Her tarafı 3'e bölersek 6 bölü 5'tir x. Başlangıçtaki simit sayısını istiyor. 100 çarpı 6 bölü 5'ten 600 bölü 5'ten cevap 120'dir. Telefonla fotoğraf çekmeyi seven Arda sadece fotoğraf yüklemek için telefonuna boş bir hafıza kartı alıyor. Arda telefon belleğinde bulunan 20 GB'lık fotoğrafı hafıza kartına taşıdığında hafıza kartının %25'inin dolduğunu görüyormuş. Sen buradan hafıza kartının ne kadarlık olduğunu bulabilirsin. 20 GB'lık fotoğraflar hafıza kartının %25'ini kaplıyorsa demek ki hafıza kartının tamamı 80 GB veri alabiliyor. 4 katı. Arda daha sonra hafıza kartını telefondan çıkarıp bilgisayarına takıyor ve bilgisayarındaki fotoğrafları da hafıza kartına taktığında hafıza kartına %35'lik boş bir kısım kaldığını görüyor. Şimdi baktığın zaman 80'in %35'ini bulalım. Ne gelecektir buradan? 20'ye böldüm 4, 20'ye böldüm 5, sadeleştirdim 7, 28'i boşmuş. Buna göre Arda'nın bilgisayardan hafıza kartına aktardığı fotoğrafları istiyor senden. Şimdi zaten 80 GB'da hafıza kartının tamamı. Sen 20 GB'ını zaten başlangıçta fotoğraflarla doldurmuştun. Üzerine bilgisayardan fotoğraflar aktardın. Bu kadarı doldu. Ne kadarı boştur peki? 80 eksi 20 artı x'i boştur. Bunun 28 olduğunu söylüyor. Bulduk biz. Çıkarırsak 60 eksi x eşittir 28'den x buradan 32'dir. Yani bilgisayardan aktardığı fotoğraflar 32 GB'tır.
Şekildeki tabloda A ve B otellerinin Temmuz ayı boyunca ağırlıkları turist sayılarına göre otellerin doluluk oranı verilmiştir. Temmuz ayında bu iki otelde toplam 6000 turist konaklamış ve bunlardan %40'ı A otelinde, geri kalanı ise B otelinde konaklamıştır. Şimdi toplam 6000 tane turistin önce %40'ını bir bulalım. Ne gelecektir buradan? 2400 turist yapar. 2400 tane turist A oteline konaklıyor ama A oteli konakladığı haldeyken bile doluluk oranı %60 oluyormuş. O zaman şöyle yapalım. A otelinin kapasitesine A dersem bunun %60'ı neye eşit olacaktır? 2400'e. Sadeleştirirsen şurası ne gelecektir? 40. A otelinin kapasitesi demek ki 4000 kişilik. Peki 6000 turistin 2400'ü A oteline gitmişti. Çıkarırsan ne gelecektir? 3600'ü de B oteline. Böyleyken bile otelin doluluk oranı %50 ise B otelinin tamamı 7200 kişiliktir diyebiliriz. Şimdi buna göre oteller tam kapasite dolu olmuş olsalardı her iki otelde Temmuz ayı boyunca toplam kaç tane turist konaklayabilirdi? Yani 7200 ile 4000'in toplamını istiyor senden. Cevap 11.200'dür deriz. Aşağıdaki grafikte metinyayınları.com internet adresinin bir önceki güne göre ziyaretçi sayısındaki değişimi yüzde olarak gösterilmiştir. Bu internet sitesindeki birinci gün 60 kişi ziyaret ettiğine göre, üçüncü gün 60 kişi ziyaret ettiğine göre 4 güne toplam kaç kişi ziyaret etmiştir? Şimdi birinci gündeki ziyaretçi sayısına 100x desek. İkinci gündeki ziyaretçi oranı ne olmuş bakın? %25 artmış. Yani 125x kişi ziyaret etmiştir. Üçüncü gün bir önceki güne ne yapmış? %20 azalmış. 125x'in %20'si yani 5'te 1'i 25x'tir. Yine 100x kişi ziyaret eder o zaman. Üçüncü gün 100x kişi ziyaret ediyorsa dördüncü gün %20 fazlası ne gelecektir? 120x. Üçüncü gün ziyaret eden kişi sayısı 60'tı. Şunun 60 olduğunu söylüyor. X ne gelecektir buradan? 6 bölü 10. Peki senden istediği şey 4 gün boyunca toplam kaç kişi ziyaret etmiştir diyordu. Şu ikisini toplarsan zaten 200x. Artı şu ikisini toplarsan ne geliyor bak? 245x. Toplarsan 445x'tir cevap. O zaman 445 çarpı 6 bölü 10 yani 3 bölü 5. 5'e bölersen ne gelecektir burası? 89. 89 çarpı 3 kaçtır? 27 elde var 2. 267 kişidir cevap. Bir yazıcının renkli ve siyah kartuşlarının doluluk oranı ile alınabilecek çıktıların sayfa sayısı aşağıdaki şekilde verilmiştir. Bir arızadan dolayı siyah kartuşun doluluk oranı ve alınabilecek sayfa sayısı nokta nokta görülmektedir. Her sayfa için eşit miktarda mürekkep kullanan yazıcının her iki kartuşu bitene kadar çıktı alındığında siyah kartuş ile alınan sayfa sayısı %20 daha fazla olmuştur.
Çıktısı alınan her sayfa ya renkli ya da siyah beyaz olduğuna göre siyah kartuşun başlangıçtaki doluluk oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar sen renkli ile 150 sayfa alıyordun. Siyah beyazda %20 daha fazla aldığını söylüyor. 150'nin %20'sini bulursan ne gelecektir? 30. Yani 180 sayfa alıyorsun siyah beyazda. Sana demişti ki her sayfa için eşit miktarda mürekkep kullanan yazıcı demiş. Şimdi buradaki bir sayfa başına düşecek mürekkebi nasıl bulabilirsin? 150'yi 40'a bölebilirsin. Sayfa sayısını işte mürekkebin toplam miktarına böldüm. Eşit olmalı 180 sayfayı buraya x dersem x'e. Burada sadeleştirelim. 15'e böldüm, 15'e böldüm, 12 gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaparsam cevap 48'dir. Bir fabrikada aynı ürünü üreten 3 makine günde A, B, C miktarda ürün üretebilmektedir. A miktarda üretim yapan makinenin kapasitesi %20 azaltılıp B ve C miktarda üretim yapan makinelerin her birinin kapasitesi %10 artırılırsa günlük üretim miktarı değişmiyormuş. Şimdi başlangıçta A artı B artı C kadar ürün üretiliyor. A'daki üretim miktarı kapasitesini %20 azaltırsan yapılacak olan üründe %20 azalacaktır. Yani 1 bölü 5 oranında azaltırsan 4A bölü 5 oranında ürün üretirsin A'dan. Artı B ve C miktarlarda ürün yapan makinelerin her birinin kapasitesini %10 artırırsam bir şeyin %10 fazlasına gelecektir. Onun 11 bölü 10 ile çarpımıdır. Yani B artı C çarpı 11 bölü 10 diyebilirim. Ne eşit olacak? Başlangıçtaki üretim miktarını. Şöyle yapalım isterseniz. Bunu buraya aldım. 1A bölü 5 gelir. B ve C'yi buraya alırsan B artı C bölü 10 gelecektir. Sadeleştirdim 2. Demek ki 2A eşittir B artı C'dir cevap. Eda'nın tableti kullanım halindeyken sabit enerji tüketmektedir. Eda tabletini kullanırken tableti şarj uyarısı veriyor. Bunun üzerine Eda pil ömrünü uzatmak için %100 olan ekran parlaklığını şekildeki gibi ayarlıyor ve tabletinin yüzdesindeki azalış miktarının şarj süresindeki artışla doğru orantılı olduğunu fark ediyor. Şekildeki ayarlamayı yaptıktan sonra tabletini kullanmaya devam eden Eda'nın tabletinin şarjı 36 dakika sonra tamamen bitiyor ve tableti kapanıyor. Buna göre Eda tabletinin şarjı tam dolu ve ekran parlaklığı %40 iken tableti kaç dakika aralıksız kullanabilir? Şimdi arkadaşlar pil ömrü %20 mi artmış? %100 gibi düşünürsek bunu. %120 olunca kaç dakika dayanabiliyor? 36 dakika dayanamıyor. %100'de kaçtır peki bu? Hemen bulalım. Ne gelecektir? 100 çarpı 36 bölü 120. Sıfırları götürdüm.
36 ile 12'yi sadeleştirdim 3. Ne geldi arkadaşlar? 30 dakikadır deriz. Yani sen parlaklığını %85'e getirdiğinde, kısacası %15'lik bir fark yaptığın zaman 30 dakikalık bir fark yaratıyor. Bu %100 olduğu zaman ne gelecektir? 2 katı 2 katı 200 dakika gelecektir. Bu tamamı açıkken, yani 200 dakika tamamı açıkken sana diyor ki %40 iken ne olur diye soruyor. Bak sen neyi buldun burada? %15 azaldığı zaman, hani %100 iken %85'e getirmiştik ya. %15 azaldığı zaman kaç dakika fark etti? 6 dakika fark etti. Peki şimdi 40'a indirirken %60 azaltmış oluyorsun sen bunu. Kaç katı? 4 katı. 4 katı 24 dakika fark ettirmesi lazım. O zaman 200 artı fazladan 24 dakika daha gidecek. Yani 224 dakika sonra tableti kapanacaktır. Herkesin sadece bir enstrüman çaldığı bir sınıftaki öğrencilerin bir kısmı gitar, geri kalanı da bağlama çalmaktadır. Gitar çalanlar sınıfın %20'sidir. Şimdi sınıfın tamamına 100x dersem bunun %20'si yani 20x'i gitar çalabilmekte. Geri kalanı ise bağlama çalmaktadır. Yani 80x de bağlama çalmaktadır. Gitar çalanlar bağlama çalanların yüzde kaçıdır? Yani 80'in yüzde kaçı? 20'dir. 80'in yüzde kaçı 20'dir. Sana bunu soruyor. Baktığın zaman sadeleştirdim 4. X ne gelecektir buradan? 25. %40'ı dolu olan bir su deposunda aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Deponun tamamına 100x dersem bunun 40x'i dolu, 60x'i boştur. Depodaki suyun %30'u kullanılmış. 40x'in %30'u ne yapacaktır? Sadeleştirdim. 12x'i kullanılıyor. Geriye 28x'lik yer kaldı. Bu arada boş olan 60x'ti, artık 72x'i boştur diyeceğim. Sonra depoya 256 litre su ilave ediliyor. Şimdi 28x'in üzerine sen 256 litre su ilave ettiğin zaman son durumda deponun %40'ı boşmuş. %40'ı boşsa %60'ı dolu gelecektir. O yüzden 60x eşitledim. Aldım bunu buraya. 256 eşittir 32x'ten x ne gelecektir arkadaşlar buradan? 8. X 8 ise deponun hacmi kaç litredir diyor. 100x istiyor senden. 800'dür cevap. Aşağıda bir gıdanın üzerindeki saklama koşulları verilmiştir. Bu ürünü üretildiği tarihte satın alan Kader, ürünü aşağıdaki buzdolabı poşetindeki buzdolabına koyuyor. Buna göre Kader bu ürünü hangi tarihe kadar kullanabilir? Şimdi baktığınız zaman önce ürünün üretim tarihi 1. ayın 2'si, son tüketim tarihi 1. ayın 17'sidir. Yani geçerlilik süresi kaç gündür? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1, yani 16 gündür günlüktür geçerlilik süresi. Ama sana diyor ki buzdolabında saklarsan ömrünü %75 artırabilirsin. 16'nın %75'i yani aslında 3 bölü 4'ü. Kaç gelecektir? 12 gün. Ömrünü 12 gün uzatırsan ne gelecektir? 28 gün saklayabilirsin diyor. Peki sen bunu alıp buzdolabına koyup, buzdolabı poşetine koyup buzdolaba koyduğun zaman bunun üzerine ömrü %25 daha da artacak. Yani 28'in %25'i 4'te 1'ine gelecektir 7. 28 artı 7'den artık 35 gün durabilir dolapta. Peki sen üretim tarihi ayın 2'siydi. Yani ayın 2'sinden 35 gün sonrasını bulman lazım ki hangi güne tarihe kadar kullanabilesin. Baktığın zaman ikisi ile 31 arasındaki Ocak 31 çekiyor. Kaç gün var arkadaşlar burada? Son terim eksi ilk terim, artış miktarı artı 1. Burada 30 gün var. Bunun üzerine 5 gün daha sayman lazım. 31'i birinci gün, 30, artık 1 Şubat'a geçti. 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü ve 5'i. 31'i burada saydığımız için saymadım burayı. 30 gün oldu. Üzerine 5 gün daha sayarsan demek ki 5 Şubat 2000 kaçta 25'te bu tarihe kadar kullanabilirmişim. Bir dikdörtgenin uzun kenarı %20 artırılıp kısa kenarı %30 azaltılırsa bu dikdörtgenin alanındaki değişim nasıl olur? Şimdi bir dikdörtgen düşünün. Bütün kenarları birbirine eşit olan bir kare de olabilir. Başlangıçtaki alanı ne gelecektir? 100. Uzun kenarını %20 artırırsan, onu %20 artırırsam 12 oldu. Kısa kenarını %30 azaltırsam, bunu %30 azaltırsam 7 gelecektir. Alan ne gelir bakın buradan? 84. 100'dü 84'e düştü. Yani %16 azaldı. Bir prizmanın hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir. Bir ambalaj firması aşağıdaki hacimleri eşit olan kare prizma şeklindeki sarı kutulardan ve dikdörtgenler prizması şeklindeki mavi kutulardan üretmektedir. Mavi kutu üretilirken uzun ve kısa olan taban ayrıtlarının uzunlukları sarı kutunun taban ayrıt uzunluğunun sırasıyla %20 artırılması ve %20 azaltılmasıyla elde edilmiştir. Buna göre mavi kutunun yüksekliği sarı kutunun yüksekliğine göre nasıl değişir? Şimdi ben tabanlarına eşit olan bir kare prizma versem yüksekliğine h diyelim. Başlangıçtaki alan ne gelecektir? Taban alanı çarpı yükseklik. Son durumdakine eşit olmak zorunda. Sen uzun kenarı 10'u %20 artırmam lazım. 12 gelir. Kısa kenarı ise 10'u %20 azaltmam lazım. Yani 8 geldi. Yüksekliğine de x diyelim. Taban alanı çarpı yükseklik 96 çarpı x'tir. Yüksekliğin nasıl değiştiğini soruyor sana. X ne gelecektir buradan? 100h bölü 96. Sadeleştirirsen ne gelecektir? Burası 4'e bölersem 25h bölü 24'tür deriz. Şimdi değişimi soruyor sana. Başlangıçta h'tı.
Bunun işte yüzde, şuraya A diyelim. Yüzde kaç fazlası sana 25h bölü 24'e eşit olacak. Sana bunu soruyor. Attım bunu buraya. Ne gelecektir? A çarpı h bölü 100. 25 bölü 24'ten 1 çıkarırsam 1h bölü 24 gelecektir. Gitti gitti. 100'ü atarsam buraya A ne gelecektir? 100 bölü 24. Yani 4'e bölersen 25 bölü 6'dır. Yüzde artış miktarı. A sayısı B sayısının %30'una, C sayısının %60'ına eşittir. A sayısı B'nin %30'una eşitmiş. Yine A sayısı C sayısının %60'ına eşittir dedik. B ve C arasındaki bağlantı istiyor. İkisi de A olduğu için birbirine eşitler. 30 çarpı B bölü 100 neye eşittir? 60 çarpı C bölü 100'e. Yüzler gitti. Her tarafı 30'a bölersem B eşittir 2C geldi. Şimdi C sayısı B'nin yüzde kaçına eşittir diyorsa sen buna 1 dersen burası 2 gelecektir. Yani yarısı. Kısacası %50'sine eşittir. Bir bilgisayarın hafızası aşağıdaki gibi eşit kapasiteli iki diske bölünmüştür. Yerel disk C tamamen dolu. Bilgisayarın hafızasının %M'si doludur. Buna göre data E diskin yüzde kaçı doludur diye sormuş bizlere. Şimdi birbirine eşit iki kapasiteli diyorsa atıyorum bunun hacmi de 100x olsun alabileceği miktarda bunda 100x olsun. Bilgisayarın tamamı ne kadar gelecektir? 200x. Şimdi 200x'in ne kadarı doluymuş? Yüzde M'si. M ile çarpıp 100'e bölmem lazım. Ne gelecektir? 2x M'si dolu. Peki bu neye eşittir? Baktığın zaman yerel disk C tamamen dolu. Artı bunun ne kadarın dolu olduğunu bilmiyorum. Atıyorum A kadarı dolu olsun. Attım bunu buraya. 2xm eksi 100x eşittir A. Peki bu datanın yüzde kaçına tekabül ediyor? Yani 100x'in yüzde kaçı K diyelim. Yüzde kaçı şuna eşittir? 2xm eksi 100x. Bunlar zaten gidecek. Her tarafı x'e bölersen K ne geliyor bak? 2m eksi 100'dür cevap. Rıdvan İznik'ten Abant'a giderken Akyazı'da mola verecektir. Aşağıda Rıdvan'ın aracının İznik'ten harekete başladığındaki yakıt göstergesiyle Akyazı'ya vardığı andaki yakıt göstergesi verilmiştir. Rıdvan aracıyla İznik-Akyazı arası kullandığı benzinin %80'i kadar daha benzin kullanırsa Abant'a varacaktır. Şimdi her bölmeye 1, 2, 3, 4, 5 dersek, yani bir bölmenin alacağı benzin miktarını 10x dersem burası 50x, yine burası 50x, burası 50x, şuraya geldim arkadaşlar 10x. Yani başlangıçta ne kadar benzini var?
Bakalım şimdi 50, 100, 150, 160x kadar benzini var. Peki sen İznik'ten Akyazı'ya gelene kadar ne kadar benzin harcadın? Şuradaydın. Buraya geldin bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70x kadar benzinini harcadın. Sana diyor ki İznik Akyazı arası kullandığı benzinin %80'i kadar daha benzin kullanırsa. Şimdi 70x kadar benzin kullanmıştın. %80'ini bulalım bakalım bunun. Ne gelecektir? 56x kadar benzin kullanırsa Abant'a varacaktır. Aracın yakıt göstergesi eşit olarak bölmelendirildiğine göre Rıdvan Abant'a vardığında yakıt göstergesinin konumu hangi aralıkta olur? Şimdi şuradan geriye doğru 56x saymam lazım. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Zaten buraya kadar 50x yapar. 56 diyorsam 10x olmayacak yani. Bu yüzden L ile M arasındadır yakıt göstergesi. Bir iş yerinde çalışanların %96'sı mavi gömlek giymektedir. Yani çalışan kişi sayısına 100x dersen bunun 96x'i mavi gömlekli, geriye kalan 4x'i mavi gömlekli değil. İş yerinin düzenlediği bir toplantıya sadece mavi gömlekli giyen çalışanlardan bazıları katıldığında iş yerinde kalan çalışanların %90'ının mavi gömlekli olduğu görünüyor. Şimdi ben toplantıya buradakilerden mavi gömleklerden bazıları katılıyormuş. A tanesi katılırsa geriye kalan 96x eksi A bu geriye kalan mavi gömlekli çalışan sayısıdır. Bu iş yerinde kalan çalışanların %90'ının demiş sana. İş yerinde kalan çalışanlar ne kadar bakın? 100x eksi A kadar. Bunun %90'ı neye eşit olacakmış? 96x eksi A'ya. Sadeleştirdim şurayı. 9'u dağıtırsam içeri 900x eksi 9A eşittir 960x eksi 10A gelecektir. Aldım bunu buraya 1A. Aldım bunu buraya ne geldi bak? 60x. Çalışanların yüzde kaçı toplantıya katılmıştır diye soruyor sana. Şimdi 100x çalışan vardı. Yüzde kaçı toplantıya katılmıştır? 60x olması için %60'ı. Alperen 4 testten oluşan bir deneme sınavına giriyor. Deneme sınavındaki her test 4 şıklı 40 sorudan oluşmaktadır. 3 saat süren sınavda Alperen her soruya boş bırakmış ya boş bırakmış ya da sorunun sadece bir şıkkını işaretlemiştir.
Alperen bir saatin sonunda ilk iki testin tüm sorularını çözmüş ve soruların %80'ini işaretlemiştir. Şimdi arkadaşlar 4 tane testten oluşuyordu ve her testte 40 tane sorudan oluşuyordu. İlk iki testin toplamda %80'ini işaretlemiştir diyor. 80 tane soru vardır. Bunun %80'ini işaretliyor olması demek. Bak buradan ne gelecektir? 64 tanesini işaretlemiştir. İkinci saatin sonunda ilk 3 testin tüm sorularını çözmüş ve soruların %70'ini işaretlemiştir. Şimdi bunun ilk 3 testte kaç tane soru var? 120 tane soru var. Bunun %70'ini çözmüş. Sadeleştirirsen ne gelecektir? 84 tanesini çözmüş. Bak ilk iki testten zaten 64 soru çözmüştü. İlk 3 testten demek ki 84 soru çözüyorsa 20 sorusunu nereden çözmüştür? 3. testten çözmüştür. Sınav sonunda tüm testteki soruları çözmüş ve soruların %75'ini işaretlemiştir. Şimdi toplam soru sayısı 160. Bunun %75'ini çözmüş. Yani 3 bölü 4'ünü sadeleştirdim 40. Toplamda 120 tanesini çözmüş. Zaten şuraya kadar olan kısım 84 tanesiydi. 120'den 84'ü çıkarırsan ne gelecektir? 36 tanesini nerede çözmüştür o zaman? Son testten çözmüştür. Buna göre Alperen'in 1. 2. ve 4. testlerde boş bıraktığı soruların toplamının 3. testte boş bıraktığı soru sayısının oranı kaçtır diye soruyor sana. Şimdi 1. ve 2. testte toplamda 64 tane soruyu doğru cevaplamıştım. 16 tane soru buradan boş. Son testte de 4 tane soru boşluk vardır. Yani toplam 20 tane soruyu boş bırakmış. 1, 2 ve 4'te. Peki 3. testte 40 sorudan 20 tanesini cevaplamıştı. 20 tanesi de boş. Oranını istiyor benden, cevap 1'dir. Aşağıdaki yapı 11 tane küpün birbiriyle yapıştırılmasıyla elde edilmiştir. Yapının yüzeyleri sarı, mavi ve yeşile boyanacaktır. Taban hariç kalan yüzeylerin %50'si sarıya, sarıya boyanan yüzeylerin %60'ı kadar yüzeyi mavi ve geri kalan yüzeylerin tamamı yeşile boyanmıştır. Buna göre sarıya boyanan yüzey sayısının yüzde kaçı kadar yeşile boyanmıştır? Şimdi arkadaşlar 11 tane küpün normalde bir küpün 6 yüzeyi vardır. 11 çarpı 6'dan 66 tane yüzey gelmesi lazım. Peki taban hariç diyorsa bir sayalım bakalım nereler olacak onlar. Bir kere bak şu iki tane küpün birleştiği yer boyanmayacaktır. Burası hem üsttekinin hem de alttakinin yüzeyi olduğu için buradan iki tane yüzey eledim. Sonra şuradaki ikisini birleştiğine baktığın zaman yine buradan iki tane yüzey eledim. Sonra arkadaşlar şuradaki hem bunun hem bunun birleştiği yüze bakarak yine iki tane yüzey eledim. Sonra şuradaki ile şuradakinin birleştiği buraya bakarsan yine iki tane yüzey eledim. Sonra arkadaşlar şuraya baktığın zaman bu iki tane küpü birleşen yeri eledim. Boyamayacaksınız oraları. Sonra arkadaşlar buradaki küple buradaki küpün birleştiği yer yine iki tane yüzü boyamadım. Buradaki yüze baktığın zaman buradaki küple buradaki küpün iki tane yüzünü boyamadın.
Yine burası için 2 tane boyamadın. Burası için 2 tane boyamadın. Burası için 2 tane boyamadın. Toplarsan ne gelir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 20 tane yüz zaten kesinlikle boyanmayacak. Peki tabanları hesaplamak istersem kaç tane tabanım var? Şimdi şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de taban var. Başlangıçta taban hariç dediği için 46'dan 26 çıkarırsam 40 tane yüzü boyayacak. Bunun %50'sini sarıya boyayacakmışım. Bunun %50'si ne yapar? 20'si sarı. Sarıya boyanların %60'ı kadar yüzeyi maviye. 20'nin %60'ı ne yapacaktır arkadaşlar? 12. 12 tanesini maviye. Devam edelim. Geriye kalan yüzeyin tamamı. Şimdi geriye kalan yüzeyleri alırken buraya tabanı da alacaksın. Çünkü başlangıçta taban hariç boyamıştın. Şimdi artık tabanı da alacaksın. Toplam kaç tane yüzeyim kaldı şimdi? 32'si boyandı. Geriye 8 tane kaldı. 6 tane taban vardı. Geriye kalan 14 tanesinde neye boyayacakmışım arkadaşlar? Yeşile. Tabanı aldım buraya. Benden istediği şey sarıya boyanan yüzey sayısının yüzde kaçı kadar yüzey yeşile boyanmıştır. Yani 20'nin yüzde kaçı 14'ü verir. Sana onu soruyor. Sadeleştirdim 5. 14 çarpı 5'ten cevap 70'tir.